Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Serkan kardeşimizden gelen arka tepe erkeğin de kanadını açtım. O da bizim kuşlar oraya gidiyordu. Oraya gitti o da. Ama bakalım gelmeyi başaracak mı? Dişiyi şöyle bir elimle gösterdim. Ama hiç oralı olmadı. Buradayken kovalayıp kovalayıp duruyordu. Bu görmüş olduğunuz gibi Arap arka tepeyi zaten uçuruyoruz. Ondan sonra başka neyimiz var? Değişik düşük bir şeyimiz var mı? Gözümüze çarpan. Ha, bir düzeltme yapacağım arkadaşlar. Şöyle ki bunun videosunu yeni paylaştım. Ee, Arap kelebek diye. Daha doğrusu biraz sonra görünürlüğünü açacağım. Yükleniyor. Yükleme aşaması bittikten sonra açacağım. Bugün geç kaldım. Ben bunu e, kaçak olarak söyledim ve videoyu o şekilde paylaşıyorum. Ee, bu kaçak değilmiş arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki madem şu an çekim yapıyorsun, videoyu madem yüklemedin, başlığı niye değiştirmedin? O zaman e, bir sonraki videoyu bozacak. Çünkü şu nerede? Ha, burada. Tuncay Tüntaş kanalının kırmızı baska ve bir adet kelebeğini yakaladık diye bahsediyorum. Ben bunu onların zannediyorum. Meğersem onların olan buymuş. Bu arka tepeyi de e, kaçak olarak yakalamışız. Artık Fikret mi yakaladı, Murat mı yakaladı tam orasını bilemiyorum. Zaten şu miski taneli gibi olan birebir sazdı. Fikret yakaladı. Onu biliyoruz. Onun haricinde neyimiz var burada? Göze çarpan değişik bir şey var mı? Bir arka tepe dumanlı görüyorum burada. Bakayım bu neymiş? Ve takoz. Bu kuş bana hiç yabancı gelmiyor. Çünkü Ender abi arkadaş e, istediydi, hediye ettiydim. Yavrusunu al bana ver dediydim. E, beslediği yerde kokudan dolayı bir şikayet gibi bir muhabbet olmuş. Ben de dedim kuşları hemen dedim geri getir. Ve kuşu geri getirdim. Bugün getirdim, hemen direkt saldım. Çünkü verdiğim yerde uçmadığı için kaçacak göçecek bir şey değil. Ama yalnız dişisini bantladım. Ne olur ne olmaz. Bu arada martılar gene resital yapmaya başladılar. Martı yavruları bu sefer de şu çatıdalar. Gün geçtikçe o taraf o tarafa gidiyorlar. Arka tepe kelebeğimizde hiç oralı olmuyor şu an. Ters istikamete bakıyor. Martılar fazla coşmadan, üstüne saldırmadan şunu bu tarafa çekmeye çalışalım bir. Gel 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 gel.
Oradaki kuşlarımız bir gelsin. Gel gel. Oradaki kuşlarımız gelsin. Sonra arka tepemiz. İyi martı, çok yakın geçtin. Gel. Gelecek bence. Uçmayacak. Hadi güzellik, hadi güzellik gel. Kaçak olsam bu kadar yem atmam ha. Aha. Takoz. Sağ kanat çolak arkadaşlar. Sağ kanat çürük çıktı. Yanlış mı gördük diye test etmek için şöyle yapalım. Yapamadım. Yapamıyorum. Kepçemiz buraya takılmış. Aynen. Sağ kanat düşmüş arkadaşlar. Bu arada beni mutlu eden haberlerden bir tanesi de arkadaşlar, bakayım hemen konar geç bunlar da. Nereye gitti? Çoktan kondunuz. Yani şurada Yaboz da mübarek dolapçı gibi gelip gidiyor. Yakalayasım da var. Arap dolapçımla şeş dolapçım dönmeye başladılar. Öyle böyle değil. Az önce bir dönüşlerini gördüm. Güzeller. Yani annelerini babalarını aratmayacaklar. Tepemden bir şey geçiyor mavi. Hadi la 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 la. <coughs> Hadi. Döndü mü? Yok, gitti. Evet, şimdi. Arka tepe erkeğimiz sağ kanadı düşük. Ona kanat verdik. Önder abimizin hediyelerini hediye etmiştik. Onlar geriye aldığında bir de şöyle gösterelim. Bir adet çapar ve karabaş kelebeğimiz vardı. Onlardan almış olduğumuz yavrulardan çaparı. Çok heyecanlı. Buradan şu karşı tarafa gidiyor, geri geliyor. Bir de mezattan yumurta aldıydım. Kelebek yumurtası diye. Kral kelebeklerin yumurtası falan diye söylendiydi. Onu da sürdüydüm bakıcılığımızın altına. O kelebek yavrusu kırlangıç diye tabir ediliyor yanılmıyorsam. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben dönüş kuşundan pek anlamam. Dolapçıyı biraz hasbelkader çözmeye çalıştım. O e, elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum dolapçıyla. Sadece uçuruyorum. O da ayrı konu. Dönüşlerine ne ad veriliyor bilmiyorum. Dönekleri zaten tanımam. Kelebekler oldum olası sevmem normalinde. Serkancığım yanlış anlama.
Kelebek sevmiyorum. Buradan da ince mesaj verdim ha. Neyse. Kelebek sevmediğimi öğrendiğine göre bize de kelebek hediye etmezsin herhalde. Dönüş istiyorsak e, ne yapacağız? Dolapçı, dönek. Döneklerin hareketlerini bilmiyorum dediğim gibi. Dolapçıları bilmiyorum. O, bir burun dönem var diyorlar, bir göğüs dönem var diyorlar. Ha bu arada gözden kaçtı. Ee, şu dolapçıyı da satın aldım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra mezata gittim. Sırf kuyruk desenine e, ayar oldum. Şöyle yakalayayım. Şimdi şu güzel kızım. Bunun kuyruğu bir siyah bir beyaz gidiyor. Git bakayım. Evet. Onun kuyruğu bir siyah bir beyaz gidiyor. Ve ben de sırf bu kuşun kuyruğu da bir siyah bir beyaz gidiyor diye şöyle göstereyim. Sırf kuyruk desenine e, hasta oldum diyeyim, sevdim. Dişinin de kuyruk deseni o şekil olduğu için paraya kıydım. Bir dünya para verdim. Maaşımın yarısını yatırmışımdır herhalde. Hoşuma gitti, aldım. Bakalım. Bu arada arka tepe. Geleceksin mi? Bugün. Yok, geleceğim demiyor. Neyse arkadaşlar, beklemeye devam. Bir müddet daha takılalım bakalım. Kümesteki yavrularımızın durumları böyle. Bu dişi dolapçı da hala aşna fişne peşinde. Hiç yorulmak bilmiyor. Erkek mi yorulmak bilmiyor. Dişi mi tam da çözemedim gerçi ama ikisi de aynı. Neyse, şimdilik beklemeye devam. Arkadaşlar şöyle bir dönüş göreyim diye dolapçıları attım da bayağı bir dağıldı. Karabaş var yanında bir tane de. Bir tane de yüksek tutsun diye Bursa'mız var. Hoppa, şeş dönüyor. Maş maşallah şeş beş. Bir tane şeyimiz daha vardı. Karaçilim nerede? Karaçilim burada. Gel canım gel. Orada da bir şey uçtu ama. Arap şovunu yapıyor. Aferin be. Karabaş da yapıyor. Nerede? Şeş beş bakalım. Şeş kafa geliyor. Aferin. Karabaş'ın gelişine de buradan bakalım arkadaşlar. Of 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 of. Mükemmel. Teşekkürler Karabaş. Güzel döndün. Aferin. Mükemmel. Bir toplayalım bakayım. Bir tane daha atabilecek miyim bir takım daha?
Kelebekleri toplattım. Şimdi bir çapar içeride kaldı. Çaparı da az önce uçurdum mu? Yok, uçurmadım. Karabaş ikinciyi uçuyor. Arap arka tepeyi döne. Aa, Karabaş tepemizde dönüyor. Dönüyor. En son yakalanan Karaçil. Şu an o da zirvede. Dönek yavrumuz. Şu an o da nefesleniyor. Burada dönek yavrumuz da. Hoppa. Hadi dönek yavrusu. Hop. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Karaçil burada en son yakalanan kırmızı beyaz boncuklu. Döneğimiz burada. Arka tepe. Mardin bozma be. Şeşi başka yer attırdı. Gel. Ya ne güzel uçum izleyecektik ya. Bak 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 bak. Gel. Buraya gelin be. Hadi. Aferin be. Dişi dönek orada. Hop bu burada. Karaçil burada. Şeş burada. Öteki dönek. Aferin be güzelim be. Süpersin be. İnşallah yakalamışımdır. Güzel. Dönme, dönmekten emekli oldu dedik ama olmamış. Serkancığım inşallah kameraya yakalanmıştır. Güzel yuvarladı. Böylece bir dönüşünü görmüş olduk. Ben dedim ya, dönüyor bu kuş dedim ya. Pervane pervane. Evet. Arka tepe kelebeğimiz nerede? İnmedi mi o? Kosova hala orada. Oo, arka tepe inmiş, bir de içeri girmiş. Hay yavrum benim be. Nihayet tam kameranın göbeğinde döndü ama inşallah puslama falan bir şey bir şey yapmamıştır. Sen ne diyorsun ya? Bayağı nefessiz kalmış hayvan. Ağza bakar mısınız arkadaşlar? Bir tur uçtum be. Gözlerimi sevdiğim bir tur uçtum. He, şu kelebeğin de kanadı tutuk olmasaymış ya da çolak gibi duruyor ama bir dekortluk işi var. Bir dekort veririz, açarız onun kanadını, onda sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, bu çekimim bu kadar olsun. Şimdilik diyeyim böyle. Kapatmaya çıkarım, balkonda işlerim var. Ya da ben bunu kapatayım. Öyle yapayım. Mardin geliyor. Ne de olsa kesiyorum.
Arkadaşlar çekimi sonlandırdım ama sağanak yağmura kaldım. Kuşları doyurduydum. Bir tane çikolata baska geldi. Kaçak. Onu da çekmedim. Serhat'la konuşuyorduk. Serhat gösterdi gösterdi gibi kalktı. Peşinden bir anda böyle bir boşalttı. Ben de direkt kendimi kümese attım. Kuşlar da dahil tabii. Onlar da bir anda çaktı kendini içeriye. Neye uğradıklarını kuşlar da şaşırdı. Sübhanallah maşallah. Mükemmel yağıyor. Şu an e, dışarıda benim bir tane kuşum olması lazım. Kapı açık, gel hadi. Bu yağmurda ben nasıl çıkacağım dışarıya şimdi? Ay. Şu maşallah. Şuraya bak. Bildiğim bayağı bir sağanak. Yağmurun kümes üstüne vuruş sesi. Oo, oo. Allah alt katlarda, bodrumlarda oturanların yardımcısı olsun. İnşallah selli olup da zayiat olmaz, can kaybı falan inşallah hiçbir şey e, zarar görmez. Bayağı bir boşalttı. Aha. Çekime bakıyorum. iki dakika. Ortalaması üç dakika. üç dakika bir sağanak boşalttı. Bakayım şimdi. Şöyle bir çıkayım. Ha iyi. Kümes üstünde kuşum kalmamış. Ben kümes üstünde kuşum var diye biliyordum. Yokmuş. İyi, o da güzel. İkinci bir sağanak bastırmadan önce ben kaçar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.